Hocam, kurban ibadetinin mahiyeti ve hükmü nedir?
Bir kere daha evet sizi aramıza görmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Şu anda ekranları başında dinleme lütfunda bulunacak olan kardeşlerimize de bu vesileyle hayırlı bayramlar diliyorum. Allah Azze ve Celle bütün ibadetlerimizi kabul ve makbul etmesini Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum. Şimdi tabii Müslümanlar olarak biz Rabbimizin yeryüzünde en kıymetli varlığıdır insan. İnsan bunca varlık içerisinde Yüce Rabbimizin kelamına muhatap olan bir varlıktır. Dolayısıyla kutsiyetini, faziletini buradan alıyor. İnsanoğlu bir taraftan Rabbimizin manevi imzasıyla imzalayıp kainata gönderdiği Kur'an'ın muhatabı, bir taraftan Rabbimizin muhatabı, bir taraftan da vahyin muhatabıdır. Dolayısıyla bu kadar şerefi taşıyan insan takdir edersiniz ki başıboş olarak bırakılamazdı. Mutlaka bir mükellefiyet, mutlaka bir mesuliyet duygusuyla donatılması lazımdı. İşte insanoğlu mesul bir varlıktır, sorumlu bir varlıktır. Sadece kendimizden değil, yaşadığımız dünyaya karşı da sorumlu olduğumuz gibi bizi dokuz ay karnında taşıyan ana babalarımıza karşı da sorumluluğumuz vardır. Hatta dünyamızı paylaştığımız insanlara karşı da sorumluluklarımız vardır. İbadetler bir taraftan bizi Rabbimize yaklaştırırken diğer taraftan sayır zamanlarda işlerimizin yoğunluğundan dolayı ihmal ettiğimiz eş ve dostlarımıza da yakınlaştırması bakımından son derece önemlidir. Bu sadece kurban ibadeti için değil, aynı zamanda namazından orucuna, sıla-i rahiminden emri bil marufuna bütün ibadetler özünde insanı Rabbine yaklaştırır. Diğer taraftan da dünyamızı paylaştığımız eş ve dostlarımıza, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize bizi yaklaştıran bir ibadettir. Dolayısıyla kurban kelimesi de aslında bunu ifade ediyor. Kurban kelimesi Arabi bir ifade, mana bakımından yakın olmak, yaklaşmak. Ama kime? Sadece Rabbimize yaklaştırmak değil, aynı zamanda aramızda dargın olduğumuz, küs olduğumuz, sırt döndüğümüz kardeşlerimize de bizi yaklaştırmalıdır. Onun için ben burada bizi dinleme lütfunda bulunan bütün kardeşlerimize vicdanlarına hitaben şunu konuşturmak isterim ki kurban sadece dilsiz bir hayvanın boğazlama ameliyesi değildir. Sadece hayvanı yatırıp boğazına bıçağı çalma değildir. Asıl olan bizi haktan, hakikattan, iyiden, güzelden, anadan, babadan, eşten, dosttan koparan nefsani ve şeytani hislerimizi koparabilmek, onları boğazlayabilmek, asıl marifet budur. Kurban bize bu, bu duyguyu veren güzel bir ibadettir. Onun için kurban konusunda aziz kardeşlerime altını çizerek söylemek isterim ki bütün dargınlıkları bertaraf edeceğimiz bir günümüz olsun. Sayı zamanlarda ihmal ettiğimiz, bir türlü el sıkışamadığımız, söz ve sohbet yapamadığımız dostlarımızdan mutlaka bizi bir araya getirsin. Kurban anlam bakımından bunu ifade edemezse korkarım ki ibadetlerimiz boşa gider. Sadece ve sadece kan akıtmak elimize geçecek. Oysa Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz vahyi sübhaniyesi ile kurbanın niçini konusunda dikkatlerimizi çekiyor. Niçin kurban sorusunun cevabını mukadder olarak Bir soruyla Cenab-ı Hak insanlığın gündemine taşır. O da şudur: Bismillahirrahmanirrahim. Len yenalallâhe luhumuha ve la dimauha. İki konu üzerinde dikkatimizi çekiyor. Len yenalallâhe luhumuha ve la dimauha. Velakin yenaluhu tekva. Allah'a sizin kurbanlarınızdan kanları değil, Allah'a ulaşan sizin samimiyetinizdir. Öyleyse geliniz bir taraftan maddi dünyamızın temizliğine vesile olan bu kurban ibadeti, diğer taraftan da manevi hastalıklarımızın temizleme imkanını bulduğumuz bir ibadetimiz olsun. Kurban öyle sıradan bir ibadet değildir. İnsanlık tarihiyle yaştaş olan bir ibadettir. Ne demek? İnsan var, kurban ibadeti var. Tıpkı namaz gibi, tıpkı oruç gibi. Yani kadim bir ibadettir. İnsanlık Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'le başlamış, Adem Baba ile de başlayan bir ibadeti bugün konuşuyoruz. Yani kurban ibadeti Adem Aleyhisselam'dan günümüz dünyasına çeşitli devreler geçirmiş olsa da köken itibariyle Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sünneti ve günümüz dünyasında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vasıtasıyla da bize intikal eden Kur'an zanni olduğundan dolayı Kur'an'daki delili zanni ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizzat bizzat uygulamalarıyla fiili olarak tahakkuk etmiş olan uygulamasını Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında gördüğümüz bir ibadettir. Ancak Peygamber hayatında ibadeti, madem ki ibadette öğretmen peygamberdir, kurban ibadetinde de öğretmenliği peygambere çevirerek nasıllığı oradan öğreneceğiz. Peygamber hayatında kurban şöyleydi. Sadece kendi et ihtiyacımızı karşılamak değil, sadece kendi karnımızı doyurmak değil. Asıl kurban ibadetinde nasıllık konusunda Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatı bize örnek oluyor. Peygamberimiz üçe taksim eder. Birini aile efradına taksim ederken birini ihtiyaç sahiplerine, diğerinde kolu komşuya ikramda bulunurdu. Ve aslında bundan asıl maksadın sadece insanın ferdi değil, toplumsal bir hareketi kucaklayabilmektir. Bütün insanlığı hastasından sağlıklısına, kadınından erkeğine, gencinden ihtiyarına bütün hayatı kuşatıcı ve kucaklayıcı bir ibadet olması açısından fiili olarak bunu görüyoruz. Günümüz dünyasında maalesef tabii şunu üzülerek ifade edeyim. yirmi birinci asrın modern dünyası dün olmayan birçok imkanı önümüze koydu. Ama bir o kadar da dün var olan güzel adetlerimizi de aramızdan söküp alıp gitti. Bazen farkında olduk, bazen farkında olamadık. İşte tam zamanıdır kurban, o yeniden fabrikasyon ayarlarımıza dönme imkanını bulduğumuz bir ibadetimiz olsun diyorum. Kaynağı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bizzat fiili uygulamalarında olan kurban bir taraftan bizi Rabbimize, diğer taraftan da dargın olduğumuz, küs olduğumuz insanlarımızla buluşmamıza vesile olmasını ben Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Burada sevgili kardeşlerimize özellikle altını çizerek ifade buyurmayı bir vazife kabul ettiğim bir konu da şudur. Tabi Kurban Bayramı'nda tabi bir yoğunluk meydana gelecek. Herkes kurbanını kesmek için bir an evvel keseyim, Evime döneyim gayreti içerisinde olacak. Ama burada söylemek istediğim şu şudur. Yani tırnağından boynuzuna bu bir ibadet parçasıdır. Ne olur değerli kardeşlerim, hayvanların ağzından oradan oraya, oradan oraya taşınacak bir meze olmasına fırsat vermeyelim. Hayvanın içerisinde bulunan ve yenilmesi dinen caiz olmayan kısımlarından tutunuz, kasabın eti parçalamada, eti taksimde satır vurması neticesinde yan tarafa düşülen parçalarının da mutlaka süpürülerek bir poşetin içerisinde imkanı olan kardeşlerimiz mutlaka bunu toprağın altına gömerek değerlendirmesi, ama şehir hayatında böyle bir imkan bulamayız diyen kardeşlerimizin de mutlaka poşetleyerek mutlaka çöp bidonlarında bunu özellikle muhafaza etmesini söylüyorum. Bu ibadetimize duyduğumuz hassasiyettir. İbadet konusundaki dikkatimizin bir gereğidir. Öyle sıradan o hayvanın ağzından bu hayvana oradan oraya taşınan bir nesne haline dönüştürülmesi kurban ibadetine saygınlığımızı yitirir. Dolayısıyla kurban ibadetinde olan o ciddiyetimizi, vakarımızı, sükunetimizi zedeleyecek tutum ve davranışlardan sakınmamızı özellikle tavsiye ediyorum.
Peki kimler kurban kesmekle yükümlüdür?
Teşekkür ederim. Tabii dini mübin İslam az evvel söyledim konuşmamın başında, insan mesul bir varlıktır, mükellef bir varlıktır. Ama Yüce Rabbim kerem sahibidir. Yüce Rabbim mükellef tuttuğu insanlarda şartlar arıyor. Şartlar olmayan kardeşlerimiz kendilerini zorlamasına lüzum yok. Ben geçen günlerde caminin birinde vaazımın akabinde bir değerli dostumuz bana gelerek mahalle baskısı altında kaldığından bahsederek kurban kesmeye zorlandığını, imkan bulamayıp kredi yoluyla kurban keseceğinden bahsetti değerli kardeşlerim. Özellikle altını çizerek söylemek, imkanı olanlar, maddi bakımından imkanı olanlar kurbanla mükelleftir. Madde bakımından varlığı olmayan insanlar kurban kesmekle mükellef değildir. Ben kurban keseceğim, Allah Azze ve Celle'yi memnun edeceğim diyerek eğer şayet ailemizi, çoluk çocuğumuzu sıkıntıya sokmayı Mevla asla razı olamaz. Dolayısıyla ailemizi, çoluk çocuğumuzu, hatta şahsımızın onurunu zedeleyecek tutum ve davranışlardan şiddetle kaçınmamız gerekir. İmkanlarımız var ise Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ortaya koyduğu şartlar sizde ve bizde mevcut ise o şartlar haiz isek o zaman kurban ibadetiyle mükellefiz. Ama bunun dışında elin adamı ne der, şöyle böyle demesinler gerekçesiyle kurbana yeltenmek, sevap almak şöyle dursun, büyük bir günahın vebalın altına gireriz ki buna asla rıza göstermemiz mümkün değildir. Dolayısıyla kurban kesecek insanların kimler olduğunu, hangi mümin kurbanla mükelleftir, bunu Cenab-ı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ortaya koymuştur. Müslüman olmak yetmez, namaz kılar olmak yetmez, hacca gitmek yetmez. Kurban ibadetinde ana unsur madde bakımından imkana sahip olmaktır.
Eğer var ise Bismillah deyip hayvanı boğazlarsınız ama yoksa üzülmenize de lüzum yok. Ben yine vatandaşlarımıza şunu söylüyorum. Kurban kesemedim hocam, ben bu güzel sevaba ortak olamadım diye sakın ola ki üzülmeyin. Geliniz sizin kurbanınız şudur. Aha burayı tutmaktır. Aha bunları tutmaktır. Başkasının helalına uzanan, başkasının malına uzanan şu ellerinizi eğer kendinize çekebiliyorsanız en büyük kurbanınızı işte o zaman yapmışsınız. Başkasının aleyhinde artı eksi ileri geri konuşmadan estağfurullah ben komşum hakkında konuşmayıp deyip kolunu, dilinizi koruyup kollama konusunda bir irade ortaya koymuşsanız en büyük kurbanınızdır. Bunlar öyle sıradan değil. Yani bizi dinleyen kardeşlerimiz şöyle düşünmesinler. Müftü Hoca gazetenin bilmem neresinde okudu da bize yok, bu onlar değil. Ben çok değerli vakitleri almamak adına Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında gördüğümüz temel ilkelerden esinlenerek bunları söylüyorum. Mesela hatırlayacak aziz kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir gün yolunu kadınlar kesiyor. Ya Resulallah, siz ümmetin erkeklerine şehitlik müjdesi veriyorsunuz. Biz kadınlar yaşadığımız coğrafya, toplum itibariyle kadınlar savaşamıyor. Peki biz şehit olamadığımızdan dolayı bu büyük ama çok büyük mükafattan mahrum oluyoruz. Ya Resulallah, bu bir adaletsizlik değil mi? Bu kadınlara karşı bir zulüm değil mi deyince Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ama ne müthiş, ne müthiş ifadeler kullanıyor. Bir kadının dokuz ay karnında taşıdığı yavrusunu koruyup kollayabilmesi, yabana aman kirlenmesin diyerek mücadelesini, ümmetin erkeklerinin muharebe meydanlarında canlarını vererek kazandığı bedeli Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir kadının evinde bu şekilde kazanabileceği müjdesini vermiştir. Onun için ben buradan altını çizerek söylüyorum. Kurban kesemedim diyerek üzülen kardeşlerimize yol gösteriyorum. Hadi o zaman buyurun. Konu komşuya eza veren, benim ayağıma takıldı benden sonra gelen bir mümin kardeşim zarar görmesin inancı ile yoldaki bir taşı Bismillah diyerek yan tarafa kaldırıp koymak şu kurban günlerinde kendimize yapacağımız en güzel davranışlardan bir tanesidir. Yanı başımızda komşularımız birbirine dargın küs. Bismillah diyerek onu bir vazife kabul ederek bugün evet kurban kesemedim Bismillah diyerek bir hayvanı boğazlayamadım deyip üzülen kardeşim, hadi o zaman sana bir görev veriyor müftü hocanız, bir hatırlatma. Bugün mahallendeki dargın iki tane komşunun elini yan yana getir, hadi hadi size de bu yakışır deyip aradaki kırgınlıkları, dargınlıkları izale etmek bu bizim en büyük kurbanımız olacaktır. Hastane kapılarında sıcak bir nefese hasret kalmış olan bir hasta kardeşimizi ziyaret etmek, ona dualar etmek, ondan dualar almak şu kurban gününde kurban kesemeyen kardeşlerimizin kurbanlarından bir tanesi budur. Sahi zamanlarda hakikaten modern dünya, yirmi birinci asrın dünyası, ana babalarımız da olsa ihmal ediyoruz. İşimiz var, yoğunluğumuz var anne deyip zaman zaman telefonla, mesaj yoluyla da olsa hatır alamadığımız annelerimiz var. O zaman şu mübarek günlerde hadi analarımızın kapısını çalalım, ikramlar edelim, ikramlarını alalım, dualar edelim, dualarını alalım. İşte en büyük kurbanlardan bir tanesidir. Dolayısıyla sözün özünü şuraya Toparlamış istiyorum. Kurban veya biraz daha şumullü bir ifade kullanayım. İbadetle ilgili kim mükellef olacağının ölçüsünü Müftü Hoca koymaz. Onu şehrin valisi tespit edemez. Kim? Onu ibadeti koyan Yüce Rabbimiz tespit eder. Kur'an'ın baş öğretmeni Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tespit eder. Dolayısıyla o şartlar sizde var ise siz o ibadetle memursunuz, mükellefsiniz, mesulsünüz. İbadetinizi kemali edeple, ciddiyetle yerine getirme gayreti içerisinde olursunuz. Ama bütün bunların yanında ibadetlerimizin baş düşmanı olan, farkında olmadan kazandık, sevindik ama dışarıda riyakarlık, gösteriş ibadetin baş düşmanlarından bir tanesidir. Bırakın öteki dünyaya sevabını taşımak, evimize bile sevabı taşıma imkanı bulamayız, Allah korusun. Desinler, bulaştı mı ibadete? Hangi ibadet? Hangi ibadet olursa olsun. İster caminin hemen yanı başında bir minare yapmanın sevabını amel defterinize yazdırın. İster bir müminin elinden tutma sevabı olsun. Eğer riyakarlık olmuşsa, eğer gösteriş olmuşsa, eğer samimiyetsizlik varsa o ibadet sizin olmaktan çıkmıştır. Onun ortağı şeytanlar olmuştur. Dolayısıyla kardeşlerime ben şunu söylemek isterim. Kardeşlerim, günümüz dünyasında fiskı fucurun arş-ı alaya yükseldiği bir dönemde sevap kazanmak zorlanmıştır. Ama ne olur aziz kardeşlerim, kıt kanaat kazandığımız sevaplarımızı düşmanımıza kaptırmayalım, şeytanlarımıza kaptırmayalım, başkalarını sevindirmeyelim. Gelin, kazanmak ne kadar zor ise kazandığımız o değerleri, o sevabı korumak da o kadar bir görev ister, o kadar bir mesuliyet, ciddiyet ister. O zaman geliniz korumak için de bir gayretimiz olsun. Yan tarafta biriktirdik zannederiz, Allah korusun iflas eden bir mümin olmaktan da Cenab-ı Hakk'a sığınırız. Onun için Cenab-ı Hak bütün kardeşlerimizi, nefsimizi, neslimizi bu riyakarlık hastalığından, gösteriş hastalığından hıfzı emin etmesini şu mübarek günlerde temenni ve niyaz ediyorum.
Hocam, kurbanda bağışın önemi nedir?
E, tabii aslında kurban demeyelim. Yani aslında Kur'an sadece okunsun da hadi aminlerimiz olsun diye gönderilen bir kitap değildir. Kur'an bize sadece namazı göstermez. Kur'an bize sadece orucu göstermez. Kur'an bize hayatın hayatın bizatihi kendisini gösterir, nasıllığını gösterir. Ama bugün üzülerek ifade edeyim, evlerimizin köşelerinde asmayı başardık ama aynı aynı Kur'an'ı gönlümüze indiremedik. Bakın bu dolayısıyla insan gönlüne inmeyen bir Kur'an insanın yaramazlıklarına mani olamıyor, insanı kötülüklerden alıkoyamıyor. Onun için dinleyen kardeşlerimize ben bir kere daha ifade etmek isterim. Kur'an'ım sadece kulaklarımızı beslememelidir. Hadi hocam güzel sesinle bir Kur'an oku da bir dinleyelim. Bu elbette bu olacak. Bunu itirazımız yok ama Kur'an bir taraftan kulaklarımızı beslerken diğer taraftan gönüllerimizi ve aklımızı da beslemelidir. Bize adeta ölçü olmalıdır, mikyas olmalıdır.
Onun kuralları hayatın kuralı haline dönüşürse ki bağış konusu sadece Kur'an'da kurbana mahsus bir amel değildir. İsar denilen, infak denilen tıpkı namaz gibi Yüce Rabbimizin sizden bizden bütün insanlıktan istediği bir ibadet türü daha var. Ama bu buraya dokununca biz bazen bunu gündeme getirmeyiz. Onun için ben aziz cemaatimize şunu söylüyorum. Dualarımızda anama bağışladım, babama bağışladım yetmedi. Hocalarımız beynel meşriki vel mağrib diye kullanıyor. Batıdan doğuya ya Rabbi kim varsa. E, tabi buradan bağışlamak kolay. Ama geliniz bu bayram ha buradan bağışlayalım, ne dersiniz? Geliniz buradan bağışlayalım. Buradan bağışlamayı herkes yapar. Teyze de yapıyor, yatağındaki babaanne de yapıyor, dedemiz de yapıyor. Ama geliniz er kişi olabilmek, adam gibi adam olmak için buradan bağışlayacağız. Dolayısıyla e, kurban ibadetinin ötesinde özel bir ibadet, infak kültürümüz var. İsar kültürümüz var. Bu ne demektir? Toplumun ihtiyaç sahiplerini kucaklamak, ihtiyaç sahibi mazlum ve mağdurun yanında olmak, maddi manevi paylaşımı biz Cenab-ı Peygamberimizden gördük. Kur'an-ı Kerim bunu bize öneriyor. Değerli büyüklerimiz, biz bunu gördük. Ahlakımızdan, irfanımızdan biz bunu gördük. Dolayısıyla özelde şimdi kurbana indirirsek, evet kurban bir paylaşma kültürünü de bize veren, az evvel konuşmamın başında söyledim, kurban eti sadece kendi evimizde değerlendireceğimiz bir şey olmamalıdır. İmkan elhamdülillah diyoruz biz çorbalarımızda her zaman bulduğumuz bir nimetimizdir. Öyleyse bulamayan kardeşlerimize paylaşarak da ibadetimizin sevabını çoğaltabileceğimizi asla unutmamak gerektiğini, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında kurbanın paylaşmak olduğu ilkesinden hareketle özellikle bütün kardeşlerimizin ama bütün kardeşlerimizin yaşadığı mahallenin yetim, öksüz, mazlum ve mağdurunu arayıp bularak onlara kendi hisselerimizin en güzellerinden, şimdi onun altını da çizeyim tabii, bazen biz komşuya verelim adet yerini bulsun kabilinden hareket eden ailelere zaman zaman şahit oluyoruz. O da şöyledir. E, madem atacağız madem atmayalım komşuya, bu olmaz. İlla en tuğmidu fih. Kur'an-ı Kerim diyor öyle, gözleri size verilirse gözlerinizi kapamadan, yüzünüzü gözünüzü ekşitmeden alamayacağın cinsten değil. Ya böyle gönül huzuruyla verebileceğiniz cinsten olmalıdır. Yani size ait olan hissenin en güzellerinden paylaşabilmektir. Asıl marifet budur. Dolayısıyla o zaman aziz kardeşlerimize bu bayram gününde kurban kesmek büyük bir mükafat, büyük bir sevap ama unutmayın yeterli değil. Bu bayram gününde neler yapalım derseniz ikinci vazifemiz, evet et ihtiyacını gideremeyen, kıt kanaat yaşam mücadelesi veren, çocuklarını avutma zorunda kalan ailelerin mutlaka kapılarını çalalım. Hatta imkan var ise bayram günü onları kendi evlerimize misafir edelim, sofralarımızın baş tacını yetimler, öksüzler bulunsun. Ama imkanım yok diyerek de tamamen bu güzel ibadetlerden beri olma yerine en azından fakir fukaraya, ihtiyaç sahiplerine kendi evlerine bu mutluluğu yaşatmak için de ayrı bir gayretimiz olsun. Bir başka konuya yüksek müsaadenizle de ben bir parmak basayım. Parmak basacağımız konu şu. Tabii ibadetler ferdidir. Yani şöyle olmaz. Baba bağda, bahçede, fındıkta, fıstıkta, oğlum ben çok yoruldum bugün, benim için bir yatsı namazı kılıver. Bu olmaz. Ama ibadetler özünde ekonomiye, paraya dayanan ibadetler, bedeni ibadetler diye kısımlara ayrılır. İşte içinde bulunduğumuz gölgesi üzerimize düşmüş bulunan kurban ibadeti mali bir ibadettir. Dolayısıyla mali imkanı olup ancak kesme imkanı olmayanlara Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yol göstermesiyle vekalet yoluyla kurban kesme imkanını verilmiştir. Burada asıl maksat şudur. Üçüncü şahısların menfaatı göz önünde alınmıştır. Dolayısıyla mesela kurban kesme şartları bende var. Ancak ben hocam seferde olacağım, ben kurban kesme imkanım olmayacak veya işte şu mazeretim var, bu mazeretim var diyen kardeşlerimizin tamamen kurban kesmeme yerine kurbanını kesmek için daha önceden tedbirini alıp ilgili kardeşlerine vekalet verme suretiyle bu kutsal, bu güzel ibadeti yerine getirme vazifesini inşallah ifa etmenin mutluluğunu yaşamalarının özellikle altını çizerim. Mesela biz diğer S T K'larda olduğu gibi Diyanet İşleri Başkanlığımız biz sadece cami içi hizmetlerimiz, cami dışı hizmetlerimizin yanı sıra aynı zamanda kurban konusunda da bu bir ibadettir. Biz bunu S T K'lara teslim edemeyiz, bir başkasına teslim edemeyiz. Tıpkı namazda millete rehberlik ettiğimiz gibi kurban ibadet olunca burada da millete, insanımıza, vatandaşımıza, kardeşlerimize rehberlik yapmak gerekiyor. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığımız Türkiye Diyanet Vakfı kanalı ile de biz bu hizmeti de ilimizde, ilçelerimizde yürütüyoruz. Burada şunu hemen ifade edeyim. Çeşitli mazeretlerine binaen kurban kesme imkanı bulamayan kardeşlerimiz vekalet verecek olurlarsa biz bu vekaletlerine devlet millet güvencesiyle emanet bilinci içerisinde alıp gerek yurt içindeki mazlum ve mağdur kardeşlerimize, ihtiyaç sahiplerine ulaştırdığımız gibi istenmesi halinde de yurt dışında takriben elli ülkede Türkiye Diyanet Vakfı'nın gönüllü muhabbet fedaileri vasıtasıyla bu güzel hizmetlerimizi üretiyoruz. Vatandaşımızın iradesine göre ister yurt içinde ister yurt dışında bu konuda da biz vatandaşlarımıza rehber, bu konuda da vatandaşlarımıza hizmetinde olduğunu bu vesileyle bir kere daha ifade etmek isterim.
Peki Kurban Bayramı dolayısıyla İslam alemine bir mesajınız var mı?
Evet, Kurban Bayramı vesilesiyle ne yapılması gerekir derseniz bu sadece kurbanımı kestim tamam kurtardım. Yani unu çuvalı değil, çuvalı asma meselesi değildir. Unu elekledik çuvalı asalım değil. Kurban kestim işim bitti değil. Asıl oradan sonra başladı. Birinci, hemen paylaşım yapacağız. İhtiyaç sahibi kardeşlerimizin, evet yetmez, ana babalarımız başta olmak üzere mahallemizin büyüklerini ziyaret edip küçüklerini koruyucu, kollayıcı, hatta onlara bu bayramın hatırasını bir ömür boyu yaşayamalarına sebebiyet verecek güzel davranışlarımız olacak. Önümüze çıkan evlatlarımızın başlarını okşayalım, ceplerimize taşıdığımız sakızdır, ciklettir, buna benzer çikolatalarla çocuklarımızın gönüllerini, hatta biraz daha imkanı geniş olan kardeşlerimiz daha önceden hazırlıklarını yaparak küçük de olsa para vererek gönül kazanmaya şiddetle ihtiyacımız var. Dargın olan insanların mutlaka bu mübarek bayram gününde evet dargınlıklarımızı izale edip bertaraf etmeliyiz. Diğer taraftan sadece bu bayram diriler için değil, ölüler için de bir bayram olmalıdır. Büyüklerimizi, kabirlerini ziyaret etmeli onlara. Herkes gücüne göre Kur'an-ı Kerim okumasını bilenler, Kur'anlar, dualar, yalvarışlarımız, Mevla'ya karşı dualarımız olmasını özellikle isterim. Hastane kapılarında, evlerinde, döşeklerinde sıcak bir nefese hasret kalmış, insana hasret bütün kardeşlerimizin ziyaret edilmesi, inanın bu bayram gününde yapılması gereken en güzel davranışlarımızdan bir tanesidir ve bir ömür boyu bunun sevap ve mükafatını sırtımızda taşımamıza vesile olacaktır. Ben bu vesileyle Giresun'umuzda bulunan din gönüllüsü kardeşlerim başta olmak üzere hizmetinde bulunmakta iftihar ettiğimiz, gurur duyduğumuz kadınından erkeğine, gencinden ihtiyarına bütün Giresunlu kardeşlerimiz başta olmak üzere bizi dinleme lütfunda bulunan yurt içinde, yurt dışında bütün kardeşlerimizin bayramlarını tebrik ediyorum. Bu bayramlar bir taraftan bizi Rabbimize yaklaştırırken bir diğer taraftan da bizi birbirimize yakın kılmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyor. Bütün kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde daha nice güzel günlerde, bayramlarda buluşma duasıyla sizlere de çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.